Şehitkaleden Sesleniş. Zulmün yangınındaydı her siper. Hala yanıkları gitmedi yüzümüzden. Çiçekler kanadı metalin pençesinde. Özgürlük ışıltısı kopar mı gözümüzden? Süngülerin parıltısıyla ışıldı tarih. Şeref sayfalarına destanlarımız mirastır. Batının gözlerinden akan kirlik emeller, metal yüzünde donan kat kat pastır. Vahşeti emziren karanlık, bakamaz şavkına hilalin, bir ebediyet sırrı saklar dudaklar, öldükçe can bulur istiklalin. Ey erdemlerimi kemiren demir merhamet! Ne oldu Marmara'da kurduran kinin? Hasret kokulu asil ak hüzün, hala kirpiklerimde asılı düşlerimin. Yalayıp ölümcül zehrini gururun, gölgesini peşine taktı da gitti. Bir serabın peşindeyken şen şarkılarla küflü hırsları yüreğini yaktı da gitti. Çalımlı bakışlar öper ayaklarımızı. Cennet gülistanından nefeslendikçe biz, umut yıldızlarıyla dolar semamız, Şehitler kalesinden seslendikçe biz.